Herkese merhaba. Ben buraya nasıl geldim biliyor musunuz? Meraktan ve çok büyük bir başarısızlık yüzünden. Benim için çok büyük bir başarısızlıktı. Uzun mesafe koşuyorum. 42 kilometre, 195 metre bir maraton. Maratonları rahat koşmaya başladığım zaman dedim ki insan bundan daha uzun bir zaman koşarsa ne oluyor? Çok merak ediyorum. Yolun ötesinde ne var? Bir insan ne yaşıyor? Ve bu yüzden 2013 yılında İznik Ultramaratonu'nun 80 kilometrelik ultramaraton etabına kaydoldum. Ve en sevdiğim koşma şekli ağaçlara sarıl, kuşları gör, biraz sosyal medyada paylaş, köyünden geçtiğim insanlarla beraber selfie çek. 75. kilometreye geldim ve diskalifiye oldum çünkü süreyi kaçırmışım. Hayatımda girdiğim en büyük şoktu. Yani ben o kuralı okumamışım. Biraz daha zamanım olsa bitirebilirdim ama 15 dakika gecikmişim ve bu yüzden 3 ay ağladım. 3 ay boyunca ağladım ve oturdum 17 sayfa süren bir yazı yazdım onun hakkında. Adını da şöyle koydum. Başarısızlık diye bir şey varmış ama yılmak yokmuş. O yazıyı yazarken de şöyle dedim, ya keşke dedim bir gün gitsem de dedim bunları böyle bir TED Talk, böyle bir konuşma ortamında anlatabilsem. Ve bugün kendimi şimdi burada buldum. <laughs> Gerçekten inanılmaz bir şey benim için. Fakat bununla ilgili hiçbir şey anlatmayacağım size. Ne oldu da ben koşmaya başladım onu söylemek istiyorum. Hayatımın bir döneminde şöyle bir şey vardı. Herkesin benimle ilgili bir fikri vardı. Yonca nasıldır? Yonca'nın tanımları nedir? Yonca şöyle bir kadın, böyle bir kadın. Şunları yapar, bunları sever. Bana sorsanız ben artık ne severim, ne yaparım, ne işe yararım falan hiçbir şey bilmiyordum. Ve öyle inanılmaz ki o zaman şunu düşündüm. Ya doğduğunda bir özün var. Çıplak bir bebek olarak dünyaya geliyorsun, bir ailenin içine doğuyorsun, bir sosyal çevrenin içine doğuyorsun ve üzerine bir takım kabuklar örülmeye başlanıyor. O çevre ne dayatıyorsa, o sosyal ortam ne dayatıyorsa sen biraz o olmaya başlıyorsun. Sana diyorlar ki şu okula gidersen çok iyi olur, böyle bir işe girersin. Sen o okula gitmek için her şeyi yapıyorsun. Sonra o işe giriyorsun. O işe girdiğinde diyorlar ki bir kıyafet yönetmeliğimiz var bizim. Gri, siyah, laci vesaire ve sen en iyi gri, laci, siyah kıyafeti giymek için her şeyi yapıyorsun. Belki de böyle rengarenk ve abuk subuk giymeyi seven bir insansın. Kimse sormuyor. Sonra diyorlar ki evleneceksin, çocuk da yapacaksın, onu da yapacaksın, bunu da yapacaksın. Ha, hepsini, hepsini, hepsini yapıyorsun. Fakat bütün bunları yaparken bir kabuğun içerisindesin. Oysa doğada şöyle bir şey yok mesela. Bir karıncaya tamam ya sen karıncalık görevlerini yerine getirdin, bundan sonra senden örümcek olmanı bekliyoruz. Veya ne bileyim bir işçi arıya ailesi ya da arkadaşları dönüp ya sen kaç senedir işçi arılık yapıyorsun, bundan sonra kraliçe olmayı hak etmedin mi gibi bir şeyle gelmiyor. Veya bir aslan ya ben niye sadece günde 2 saat avlanıyorum, bundan sonra spor olsun diye daha uzun avlanacağım, 8 ceylan daha öldüreceğim demiyor. Doğada bir canlının kendisi gibi olma özgürlüğü var. Bizlerinse kendimiz gibi olmak Seçeneğimiz zor ama imkansız değil. Ben bunları düşünürken o kabuğun içerisinde hakikaten inanılmaz bunaldım. Hiçbir şey düşünemez oldum, bunalıma girdim, depresyona girdim. Hiç kimseye zarar vermemek için kendime zarar vermeyi bile düşündüm ve bütün bunları yaşarken benim geldiğim noktada kendimi gördüğüm şey, basıyorum. Bir daha mı basayım? Yok, şu. Benim kendimi gördüğüm şey şu kara delikten ibaretti. Her yere baktığımda da bunu görüyordum çünkü her insanın değerleri var. Benim için mesela samimiyet çok önemli bir değer. Çocuklarımla samimi zaman geçirmek istediğimde şöyle bir şey yaptım gördüm. Hadi gelin beraber kaliteli zaman geçirelim. Çocuklarımla zaman bile geçirmek istemiyorum o sırada. Dürüstlük benim için çok çok önemli. İşe yalan söylüyorum, işe gitmemek için söylediğim yalanlara da kendim inanıyorum. Adalet duygusu benim için çok çok önemli. Herkese karşı büyük bir adaletim var. Yonca'ya gelince yok. Bu kara deliğin içerisinde ben bunalırken bir arkadaşım bana şöyle bir şey dedi. Yonca dedi, sen çok güzel şeyler yapabilirsin dedi. Çok da güzel bir insansın, senin meziyetlerin var dedi. Lütfen dedi, sana iyi gelmeyen her şeyle göbek bağını kes. Kendini yeni baştan doğur, kır kabuğunu ve çık oradan lütfen dedi. Hayat amacını bul. Benim için gerçekten çok büyük bir dönüm noktası o. Çünkü benim bir hayat amacım mı varmış? Benim meziyetlerim mi varmış? O saate kadar bunların hiçbirisini duyacak halde değilim ben. Ne sever Yonca? Ya ben yazı yazıyorum, koşuyorum, insanlara bir şeyler yardım etmek için uğraşıyorum, doğayı çok seviyorum. Ne yapacağım, ne yapacağım ve kabuğumu kırıp çıkmaya karar verdim ve ilk kararım kurumsaldan ayrılmak oldu. Kocama gittim, dedim ki Arda ben dayanamayacağım, ben ayrılmak istiyorum. Arda dedi ki ya Yonca sen hastalanıyorsun dedi, orada barınamıyorsun, çık haklısın, hayallerinin peşinden koş dedi. Kızım, anne sen hep bizim için hayallerinizin peşinden koşun, hayatta ne seviyorsanız onu yapın diyorsun ama sen yapmazsan biz kimden cesaret alacağız dedi. Oğlum ayakları oldukça yere basan bir çocuk. Anne her şey tamam da babamla konuştunuz mu, bizim evin bütçesi ne olacak dedi. Ve evet, <laughs> çok önemli bir noktaya değindi. O ana kadar aslında benim böyle çok düşünmediğim bir şeydi. İyi, ben kendim olmak istiyorum da kimseye de kimsenin hayatının da bozulmasını istemiyorum. O an şöyle bir şeyi fark ettim. Şimdi içinde bulunduğum an çok çıplak, çok dürüst, çok gerçek bir şey. Sana hiç yalan söylemiyor. Bir koşulların var, bir de senin kalbinin istediği şeyler var ve bu ikisi arasındaki bağı nasıl kuracaksın? Dedim ki ben bütün bunları düşünürken o şimdinin içerisinde uyum sağlayabilmenin gücü diye bir şeye inandım. Bu dedim çok zor bir şey ama cesaret gerektiriyor ve olabilir. Ben şimdi içinde bulunduğum bu koşullarla beraber Yonca olarak ne yapabilirim?
Ve o sırada ben mesela hani eşim ve çocuklarım bunlarla ilgili bana çok destek verdiler ama çoğunluk bana destek vermedi. Etrafımdaki herkes bana ya sen deli misin, deli gibi bir işin var, çok iyi para kazanıyorsun, mevkin var. Sen bir hiçsin çıkarsan ne yapıyorsun dedi. Ya ben yazı yazıyorum dedim ve gördüm ki yazmam bir meslek olarak görülmüyormuş etrafım tarafından. Koşuyorum dedim, dünyanın en boş aktivitesi. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyorum, canım senden başka adam mı kalmadı? O kadar zor ki ve o zaman şunu anladım, bir insana yapamazsın demek ağız alışkanlığı olmuş aslında. Ve bu yola hiç girmemiş, kendi kabuğunu kırmamış herkes bana yapma diyor. Yapanlar veya yapmak isteyenlerse ya denemeye değer, ne olacak, olmadı yapamadım dönersin diyor. Wow, o zaman tamam dedim ya, bu denemeye değer. Ve ben işten ayrıldım ve kendimi gerçekten yazmaya, koşmaya, koşarken inandığım değerler için, çocuklar için, gençler için, doğa için bağış toplayarak koşmaya verdim ve 3 tane orman yaratmayı başardım, STK'lar için bağış toplamayı başardım. O yolda arılarla tanıştım. Arıların neler çektiğini gördüm ve arıları kurtarmam gerektiğine inandığım için arı sevgisi eğitimleri vermeye başladık TOGG'la beraber. Anadolu'daki arıları anlatmaya çalışıyoruz. Bütün bunları yaptım, yaptım, yaptım ve şöyle bir şey oldu. Geçen sene Ekim ayında Likya Yolu Ultramaratonu koşuluyor ülkemizde. Onun en zor parkuru 256 kilometrelik bir mesafe ve ben hep bunu koşmak istiyorum. Oraya gittim, öyle bir kararım yoktu. O dakika Bakiye Duran, Türkiye'nin ilk ultramaraton koşan kadınıdır, uluslararası başarıları vardır. Kızım dedi, ne bekliyorsun, yapsana dedi. Tamam ya dedim, yapacağım. Bunu Bakiye Duran diyor bana. Ben bunu çıktım arkadaşlar, ben 256 kilometre kendi kendine yeterlik yapacağım dediğim anda etrafımda gene o bana baştaki çoğunluk gibi bir cevap gelmeye başladı. Deli misin, hazır mısın, ne yapıyorsun? Dur, bekle, ertele. O kadar fena bir şey ki sadece yapmak istiyorum ya, merak ediyorum. Yani yolda öğrenme şansım var. Bunca zamandır yapıyorum ama yola çıkmadan hazır mıyım, değil miyim bilemem ki. Yani şimdiki anda kalmam lazım. Sonra bu lafları duydukça da bir ürküyorsun. Gittim Bakiye ablaya dedim ki, Bakiye abla ya herkes böyle diyor. Ya kızım dedi, sen de bir antikasın dedi. Hiç dedi bu yolu koşmayanlar sana koşma diyorlar dedi. Ben daha önce yaptım, sen yapabilirsin diyorum dedi. Sen beni dinlemiyorsun, onları dinliyorsun dedi. Daha önemlisi kendi kalbini dinlemiyorsun dedi. Sen istiyor musun? Bakiye abla ben çok istiyorum dedi. E dedi o zaman dedi hele bir yola çıkalım, gerisi gelir dedi. Çözüm yolda bulunur, durduğun yerde değil dedi. Kimseyi dinleme, kendini dinle. Neden bunu yapmak istiyorsun dedi. Ben uzun yaşamak istiyorum dedim. O zaman uzun yaşamak için yola çıkacaksın dedi. Ve biz başladık. O kadar güçlüydü ki Bakiye ablanın bana söylediği şey. Hele bir oraya gelelim, orası kolay. Bakiye abla bana 6 gün boyunca karşılaştığımız her türlü coğrafi, yol, bedensel zorlukta ben orayı nasıl halledeceğim Bakiye abla dediğimde ya kızım daha dedi geleceğiz oraya, oraya gelelim orası kolay. Hele bir oraya gelelim orası kolay. Ve biz 256 kilometrenin sonucunda ben o finişi gördüm.
6 günün sonunda bu gördüğünüz 3 kadın, Aylin Savacı Armador, Bakiye Duran ben, Likya Yolu Ultramaraton'un 256 kilometrelik parkurunu bitiren ilk 3 Türk kadını. İmkansız değil, yola çıkmak gerekiyor. <laughs> Çok heyecan. Peki, ben bu kabuğu kırdım. 256 kilometreyi de koştum. Ne oldu, ne değişti? Benim kendime has bir dengesizliğim var. Ben hatta ona Sezen Aksu şarkıları sendromu diyorum. Yani oynama şıkıdım şıkıdımdan beni yak, kendini yak, herkesi yak noktasına salise de geçebiliyorum. Bu da hiç değişmedi. Ama bu beni ben yapan özelliklerden bir tanesi. Zamanla ilişkim değişti. Zamanla savaşıyordum, yarışıyordum. Anladım ki o iş öyle olmuyor. O senden hep bir sıfır önde ilerliyor. Zamanı çanta gibi koluma alıyorum, onunla beraber ilerliyorum. Geçtiğim her anda önüme ne gelirse o sırada Yonca'nın şekli nedir? Ben nasıl bu işi halledebilirim onu düşünmeye çalışıyorum. O şekilde ilerlemeye çalışıyorum. İlerlememe kararı da bana ait, bize ait. Yani anladım ki aslında her şeyin başında sen varsın. Ben kendim. O kabuğu kırıp çıktığın zaman. Ve bütün bunlardan geriye size ne kalsın isterim. Eğer birileri size bir şey yapamazsınız diyorsa, cevheriniz orada. Ya yaparsanız, ya olursa, ya tutarsa. O yüzden onu dinlemek lazım. Bunun için de her zaman para için, maddiyat için değil de gerçekten gönlünüzden geçen şey için yola çıkmanız lazım. Şöyle bir şey var, gönülden yola çıkarsan istediğin her türlü bereket arkandan kovalıyor. Ama başka bir türlü yola çıkarsan gönlün su koyuyor ve o çok kuvvetli. Hayatta neyi sevdiğini gerçekten bulman lazım. Onu sevdiğin zaman onun için yapmayacak olduğun hiçbir şey yok. Sevmek en büyük aktivistlik. Bir şey daha, o da yol arkadaşın, yola kimlerle çıktığın. Yol arkadaşın sen düştüğünde bir tekmede o vurup sana hadi bakalım mı diyor, başını ezmeye mi çalışıyor? Yoksa sen düştüğünde hadi bir dene, kalkabilirsin belki mi diyor. Yol arkadaşın yok. Sen kendinle ne kadar iyi arkadaşsın, kendine ne kadar iyi telkinlerde bulunabiliyorsun. Kırılganlıklarının gücünün farkında mısın? Yani kırılgan olabilirsin ama bu da senin gücün, seni sen yapan bir şey. Bunun kıymetini de bilmek lazım. İnsanın en iyi bildiği şey kendisi. Kendi yüreği, kendi kalbinin sesi. Onu gerçekten dinlemek ve onurlandırmak gerekiyor. Çünkü esas gücün orada yatıyor. O yüzden ben ne söylemek istersiniz derseniz hiçbir şeyin kölesi olmamak lazım. Kendi kendinin efendisi olmak lazım. Değişik olabilirsin, farklı olabilirsin ama kendini kabul etmek ve sevmek gerçekten çok büyük bir güç ve cesaret. O yüzden benim sizlere söyleyebilecek olduğum tek şey, şimdi bunu da değiştirmek gerekiyor. Bir saniye, beklemem. Kabuğunu kırman gerekiyor. Hiç kolay bir şey değil. Ama kabuğunu kırıp kendin olursan gerisi geliyor.